Just keep an eye on him as long as. Oh, oh, get him!
Yes! Yes!
Yes!
Nice!
Yes!
Oh!
Oh my goodness, yes!
What? What?
Wait, what?
What?
Are you kidding me? What happened?
How?
What happened?
Wait, get down, get down, guys. Get down, get down the tower. Get down, get
Oh my goodness.
Bugün konumuz şimdi abi. Rust'ta blok clutch atılabilir mi? Pardon. Blok clutch. Ladder clutch. Rust'ta ladder clutch atılabilir mi? Minecraft'ta atılabilen bir şey Rust'ta atılabilir olması lazım. Eğer Minecraft gibi küp bir oyun olsaydı Rust çok kolay ladder clutch atılırdı ama maalesef küp değil. Her neyse, amacı o değil. Şu an build server'dayım. Ladder clutch atmaya çalışacağım. Bence işe yarayacak. Base nerede? Ya. İşe yaramadı. Deneme iki. Yollayın. Uf. Deneme üç. Sadece jitter basıyorum. Neden olmuyor? Deneme dört. Koyabildim. No. Oh. Deneme sekiz. Abi koyamıyorum. Biraz da alçak bir yükseklik. Şöyle mesela. Koydum. Hayır. Oh no.
Deneme otuz yedi. Daha, daha uzun bir bina deneme. Ne? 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 Deneme kırk üç. Düz bak. Yerleştirdim. Bir sürü yerleştirdim. Bir dakika. Space'e basacağım. Olabilir, olabilir, olabilir. Hala umut var. Deneme elli üç. Yaptım. Yaptım. Rust Ladder Clutch. İşte bu. Pog. Poggers. Poggers. <laughs> Başardım. Ladder Clutch. Hatta bakın. Bakın God mode'da değilim. Fall damage yiyeceğim eğer böyle yaparsam. Hiç. Yaptım. <laughs> Bu işte bu. Yes. Evet abi. Buldum. Nasıl yapıldığını buldum. Buldum. Ne bu? Pog. Pogcam. Ne bu? Yes. Asıl soru şu. Ladder'ların üst kısmı aslında bütün damage'ı engellemeni sağlamıyor. Ladder'ların üst kısmından atlayabiliyorsun normal. Yani bildiğin fall damage alabiliyorsun. Üst ve alt kısmı. Ama tam şu ortasında hasar almıyorsun. Mesela şu binada yüksekten deneyeyim ben. Ladder'ı koymuş olayım önce. Mesela. Çok düzgün inersem hiçbir şey olmadan direkt yere düşmem lazım. Ne kadar yüksekten. Mesela şöyle. Şöyle bir şey. Eğer böyle gidip inersem hiçbir şekilde ölmemem lazım. Ben yüksekliğe bakın şu an. Ben öl-, öl-, öleceğim ama. Ölmem, ölmem. Bir şey olmaz. Oo, kri- Saldım kendimi aşağı. Şuraya basmıyorum. Oo. Yo. Hazır. Oh, <laughs> pain. Let's go. Hadi. Hadi bize inanıyorum. Of. Hadi. Haydi. Nere, düzgün yere mi iniyorum? Hayır, niye W'ya bastım? Geri zekalı.
Ee, hadi. Bu sefer olacak. Gün hesapladım ben. Yes! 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 Oldu. İşte bu. Az önce bir gökdelenden düşüp hayatta kalmış gibi bir şey oluyor bu. Gate. Aa! Bu, bu şey epilepsi krizi geçiriyor. Yok oldu. Yok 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 yok, daha kötü oldu. Tek atıyor direkt. O, o, de, o yükseklikten ölmezdim çünkü. Hayır, kaydırıyor. Ah, not good. Direkt tekte olacak bu. Yes, yaptım. İşte bu. Bunu buraya koyup aynı zamanda da blok clutch'ı da ladder clutch'ı. Uf, çok zor. Çok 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 tense bir şey abi. Bu, bu bayağı zor. Let's go. Yerleştirdim en azından. Gelişime var. İki tane hem de. Hok hok. Yaptım. Yaptım. Üç can. Can hayattayım. Yaptım. Oldu. Oldu, kesin oldu. Oldu. İşe yaradı. Yaptım.